Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Argonne Ormanı'ndayız ve elimde Frommer Stop var. Bu silahı yakın mesafede affetmiyor. Yakaladığı zaman denk getirirseniz, eğer tutturursanız affetmiyor. O yüzden bunu aldım. Burada yakın çatışmalar çok dönüyor. Pompalı mompalı falan da oluyor da. Ben bir Frommer Stop oynamaya çalışacağım. Umarım keyifli bir video olur sizler için. Hoşunuza giderse de beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım. Buralardan gelebilirler bir anı. Aha geliyorlar. Lan 87 vurdum. <laughs> Affetmiyor dedik, affedemedik. Bir anda fazla gelince kafam karıştı hangisine sıkacağımı. Neyse sıkıntı yok. Bir asist geldi. 1'e 1 olmuş olduk. Tekrardan bir doğalım diyeceğim de gelecek mi acaba? Galiba geliyor. Adamsın be, adamsın lan. Şunu bir daha reloadlar mısın? Tamam. 16 mermimiz var. 16 kalsın. Bizim için daha iyi bir şey. Sanki bir şeyler oluyor gibi orada ama attım. Bizimkiler de varmış. Dur dur ben bir geçeyim. Geçeyim şöyle. Allah mermi yetmedi. Al bakayım. Şunu da al. Bir tane daha atayım. Güzel. Adamı ilk başta göremedim be. Ama vurduk güzel. Hala şu tarafta geziyorlar. Ben şöyle bir bomba sallasam belki iş yapabilirim. Lan şarjör değiştirmeye bastım. Basmasaydım keşke. Da siz bir smoklanın bakayım oraları.
Trooper kit is available near your location.
Hadi be lan, Madson'la beni nasıl vurabildin öyle? Güzel vurdu vallahi, helal olsun. Sürekli headshot yedik. Aa medikler. Oğlum ne kral adamsınız be. Medikler oynuyor hacı. Takıldım. Ağacın arkasına takıldım. Bir kaçabilir miyim? Çok da kaçtım söylenemez. Gelir diye umut ettim de gelmemiş. <laughs> Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. 7-0 olduk. İki kere öldük de dirildik. Yine iyiydi. Düşman buraları alıyor. Hayırdır? D'ye gitmiş, şeye gidiyor. Gitti. İçeride diyor. Şunun içindedir ya o büyük ihtimalle. Öldü güzel. Gidelim bari E'yi alalım. Hala geliyor biri. Var mı başka? Buranın içi kalabalık olabilir. Aynen.
48 vurduk, güzel. Şöyle bir şey denesem. Ulan abi, düşmandan çok kendimize zarar veriyoruz. Kaçırdım o arkadaşı. Ama seni kaçırmadım dostum. Yukarıda mı dönüyor? Ayda tuzaklı bomba varmış lan, görmedim hiç. Bizimkiler E'ye çekiyor, o yüzden E'den doğmadım. Buralardan bir ilerleyebilirim. Yalnız elim biraz soğuk ya. Onu ısıtmam lazım. Yani soğuktan kastım hava soğuk. <laughs> O yüzden bir soğukluk var elimde. Bir ısınabilirsem. Gelen var. <laughs> İki kişilermiş, güzel. Ulan önümdeki sıkıyor zannettim. Dayı öldür kaldır. Öldür kaldır. Hadi be, bir daha öldük. <laughs> Düşman hala arkalara sarkıyor. Bak D'yi de çekmişler de geri aldı bizimkiler. Bir zorluyorlar oraları. Ne yapıyorsun reis burada? Uy, kalabalıklarmış. <laughs> Ne bileyim lan o kadar olduklarını. B bizdeydi. Ben şuradan şuradan. C gidiyor diyor. Usta C gidiyor. Biri üstümde yürüyor galiba. Şöyle bir bomba atalım. Bizimkiler çekti. Güzel.
A flame trooper kit is available near your location.
Öl bakayım dostum. Şurada ileriden gidiyor. Alev makinesi bizimkiler aldı. Güzel. Ne yapıyorsun lan? Yere yatıp tarıyorsun milleti. Ben mi geri çekileyim? Oğlum C'yi hala alıyorlar.
Objective Charlie.
Gel buraya gel. Vermem o C'yi. Aşağıda koşuyor. 81 yedi. Güzel, öldürdüler. Tekrardan B'ye doğru gidelim. Gerçi bizimkiler çekmiş, B'yi de çekmiş. Soldan geliyorlar ha. Dur şuradan çıkalım.
Bombam var mı? Bombamız yok. Pekala. Ben bir yaklaşabilir miyim düşmana?
We have taken objective.
<laughs> Ne yapıyorsun lan burada? Tren saatlerimiz kalmamıştır. Başka zaman reis. Çok yanlış yerden çıktım. Çok. D'yi çekiyorlar. Bir D'den doğalım, savunalım orayı. Çektiler. Buraya geleceklerdir. Şu arkadaşla bir aşağıdan ilerleyelim. Daha tam çekemediler de bir anda çıkabilirler. Ulan ikisini de adam mı aldı? Aa, tertemiz ettiler be. Bize hiçbir şey kalmadı. Dayı sen ne oynuyorsun? Silahın güzel bir şeye benziyordu. Hala buradalar. Hadi be. Öldürdüğüm adam kaldırdı, o beni vurdu bir daha. Usta dikkat et. Bak canın da az. O bir de Emre'ymiş. İsmi de Emre'ymiş dayı. Buraya gelebilirler. Buradan doğabilirler. Biraz dikkatli ilerlemek lazım. Sanki şurada biri var ya. Haritada mı gördüm? Kaçamadım. Kaçamadım. Bu silahın da şey işte mermi çabuk çabuk tükeniyor. Düşmanlar zorluyor. Bizim takımlar da karşı tarafı alıyor. Yalnız böyle gitmesin. Bizim bu yerleri almamız lazım. Aşağıda mı ya? Aşağıdalar herhalde. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Temizlemişler. 10 numara.
We have lost objective apples.
Ulan bir canını bıraktım, öldürdü Allah'tan. Nereden geliyor? Bir yerden geliyorlar. Oğlum geçtim ya. Duvarın arkasına geçtim diye gördüm ama yine de vurdu bize. Hala buralardalar. Tamam. Bu sefer de şurayı deneyelim. Benim ayak sesim duyuyor mu acaba? Ah vurdum. Güzel. Az daha çalıyordu düşman. Usta hala içeride eleman var. O içerideki eleman nerede ya?
Aha buldum. <laughs> Buldum buldum. Var mı başka? Başka yok, güzel. İyi, biz burayı savunurken takım D'yi de almış. 10 numara gitmiş. Şimdi tekrardan B'ye doğru bir saldırı yapmaya başlayabiliriz. Yalnız gene sağdan mağdan gelebilirler. Baksana iki arkadaş haritanın sağında ölmüş. Şu tarafta.
We are losing objective Charlie.
C'yi alıyor diyor. Şöyle ben bir bomba salladım. Aynen orada düşman var. Şöyle bir geçebilir miyim? Çekilin. Ulan yerdekini düşman zannettim ha. Yerdekine de sıktım. Bazen böyle yatıyorlar. Kafama bir şey atıyor eleman. İsmi nedir? Bazuka sıkıyor. O biraz sıkıntı olur diye yere sıktım ilk başta. Ustalar çekilin. Smoklayalım oraları. Oğlum nereden gördün de vuruyorsun? Çıkabilir misin? Çıktı, güzel. Galiba o yerde yatıyorlar. Al bakayım. Yok hacı, oralarda yok. Yine bak gözlem fişeği nasıl gözümüzü alıyor. Şuradan bir çıkalım. Karşıdan geliyorlar. Dur dur dur. Bayağı bir canlı yaktım, öldü. Diğerinde vurdunuz mu? Kaçıyor kaçıyor. Kovalayın siz onu. Siz kovalayın, ben gitmeyeceğim oraya. Bir adet smoke'umuz var. Yalnız ben ilk girmeyeceğim. Dayılar girin bakayım. Oh, yaka yaka giriyor. Gir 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 gir. Sen yak, biz arkadan destekleriz. Aynen öyle, koruyun. Koruyun elemanı. Dayı çekil. Aa, çıkmış zaten. Ver şunu geri. Ulan direkt dışarı çıktık, elemanlar beni vuruyordu. Yine vurdular. <laughs> Aradan beni vurdu eleman. <laughs> Geliyorum dedi. Geliyor geliyor. Kral geliyor. Eyvallah dostum. Çekil bakayım, ben kaçayım bir.
We have taken objective Butter.
Ulan hepiniz aynı anda koşmayın. Korkuyorum sonra. Güzel Game Boy'u vurduk.
Kitledim mi orayı? Tamam, kitle.
Enemy armored train has arrived.
Düşman treni geliyor. Bizimkiler A'ya da girdi. Bir biz de bakalım ya. Ben buradan çıkabiliyor mu? Buralardan çıkılmaz tabi. Küçücük alan. Bomba yok. Bir tane dinamit var. Allah, mermi bitti. Ama hallettiler, güzel güzel. Allah, çekil lan, çekil. Manyak. Trende göz göze geldim bir anda. Sağda bir düşman görüyorum. Öldüm mü? Ölmedim. Bana acil bomba lazım. Acilinden bir bomba. Çok güzel işime yarardı. Düşman girdi. Geliyorlar ileriden.
We are losing objective Apples.
Ölmeyeyim. Usta nerede bu eleman, göremedim. Sen oraya nasıl çıktın ya? Hiç göremedim seni. C sıkıntı da C'yi tren çekiyor.
We have lost objective Charlie.
Üstümde geziyor biri.
We have lost objective Apples.
Güzel. İki kişilermiş. Bir kişi daha var. Lan 58 ne oğlum, adam tabancayla vurdu bizi. Bu sefer bizi ters taraftan başlattı. Buralardan gidiş yok mu ya?
We are losing objective Butter.
Şuram var sadece. Usta ne yapıyorsun, var mı düşman? Geleceksin mi? Bomba geldi. Gelme lan.
We have taken objective Charlie.
Canım da olsun görüşeceğiz seninle. Canım da olsun görüşeceğiz.
We have lost objective Butter.
Hala mı sıkıyor lan? Ha, bizim arkadaşmış. Şuradan biri gitti. Nereye gitti acaba? Şuraya mı girdiler? Aynen. Çekil.
Hadi be, alamadım onu. <laughs> Güzel. Arkadan mı geliyor ya biri? Hadi be, arkamdaki korkuttu bir. İçeri giremedim. İçeri çok kalabalıkmış. Son şeyler oynuyoruz. 967 falan, güzel, baksana ilerliyor. 36 olmuşuz, güzel. Fazla ölmüşüz biraz ama. Son bir kez doğabiliriz belki. Şöyle bir tıklayalım. 980. Hala oradalar mı ya, bakalım. Onlar temiz gibi. Usta buradan geçirmiyorlar galiba sizi. Atamadım lan bombayı. B'ye girdi diyor. Dayı çık. Onu da vursam çok güzel olacaktı. Zaferi kazandık. 36'ya 13 oynamışız. Frommer Stop'la güzel kill aldık. Yalnız biraz fazla ölmüşüz 13 kere ama. Yine de 36 kill iyiydi. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.